Oyun Siyaset kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft EggBlock kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, geçen bölümde olduğu gibi bu seed farmını geliştireceğiz. Otomatik kanolayı yapmıştık. Şimdi kanolayı e, şöyle Empower'da çevireceğiz. Nasıl olduğunu hemen gösterelim. Pardon, Crystallized yapacağız öncelikle. Bu bizim önceliğimiz olacak, Crystallize. Crystallized Canola Seed'i e, Atomic Construction önüne atıyoruz ve o Crystallized Canola Seed'e dönüşüyor. Şimdi benim aklımda tek bir soru var. İyi, yapabilirim aslında. Yapılabilir. Kafamda plan da var. Ama aşağıda mı yapsam, yukarıda mı yapsam? İşte onu düşünüyorum da. Ee, yukarıda bir sürü yerimiz var aslında bakacak olursanız. Eğer ki bunlardan da biraz yapmam gerekecek ama bunlar yetmeyecek bana. Bağladım bu arada şurayı. E, şu kadar da birikti. Bunların hepsi kanal olacak. Bakacağız onların nasıl kullanıldığına. Depom e, biraz kendim ekstra ekledim. O yüzden böyle şey var, bir de fazla var. E, buradan değil. Nereden? Buradan. Yukarıya taşıyabiliriz. Bunu bir bölük yukarıya aktardıktan sonra ya da yanına bir item interface koyup oradan direkt çekebiliriz. Aynen öyle. Bir deneyelim hemen hızlıca. Item interface'e gerek var mı yok mu diye. Bir şüphelendim. Kafamda bir şüphe oluştu hemen. Laser wrench. Şöyle bağlarsam aynen interface gerekiyor. Peki. Mesafe yetmeyebilir çünkü şuraya kuracağımız için. Hmm, tamam. Az çok oluştu kafamda. Çıkar mısın yukarıya? Heh, tamam. Şimdi öncelikle nasıl bir plana ihtiyacımız var? İşte öncelikle e, Crystallize yapacağız dediğim gibi. Sonra bu Crystallize'ı da Empower'da çevirmemiz için bunları Empower'da aktarmamız gerekiyor. E, o yüzden Empower'ı galiba şuraya kuracağım. Ki bizim generator'ımız şurada. Evet. Kabloyu buradan bağlasak tamam. Olabilir. Şimdi ben gideceğim şuradan.
Hem bu malzemeleri buradan sökeceğim. Bunun altına bağlamamıştık zaten bunları. Hem de şu aşağıda çektiğim kabloyu buradan kaldıracağım. Çünkü bana şuraya kurmamda yardımcı olacak. Ben onu hemen halledip geliyorum. Şimdi Empower'ı şöyle kurdum. Hemen şeyi eklemedim daha. Ee, bu aralar çekmedim. Şimdi öncelikle denemek istediğim bir şey var. Şöyle koyacak olursam bunun altına yarım blok çakmamız gerekecek. Oraya kadar gidiyor. Burayı şöyle devam ettireceğim ki bu kadarına gerek yok aslında. Ee, kastı. Niye kasıyor bu kadar? Çünkü bu iki blok ayırmamaya çalışıyor ya da aynen iki blok olduğu için sıkıntı çıkartıyor. Burayı şöyle bir kapatacağız. Sonra buraya bunun lever'ını atıp kapatıyoruz. Buna ya aşağıdan ya arkadan enerjisini bağlayacağız. Sonra bunun önüne e, mod olarak var mı? Bir şey dropper koyacağız. Automatic Precision Dropper daha mantıklı olur sanırım bizim için. Aynen. Çünkü bunun ayarlayamayabiliriz. Bunu ayarlama ihtimalimiz olabilir. Onu hemen bir üretelim. Bu şekilde her şeyimiz yok. Şundan bir beş tane yapalım dursun. Şimdi bunu yaptık. Şöyle koyduk. Tamam. Umarım doğru yapıyorumdur. Daha fazla laser relay ihtiyacımız var. Uyumaya gideyim de uyuyabilir miyim acaba? Yok, uyuyamıyoruz. O zaman ben bir relay yapımına bakalım. Biraz relay yapalım. Ya, enerji laser relay yaparsam neyim eksik? Block of Redstone. Ciddi misin sen? on tane yap. Hepsini yapacağım ya. yirmi tane. Yeterli. Yeter de artar hatta. Tamam. Item relay'lerimizi burada orada çevireceğiz. Ee, düşünüyorum. Interface'e ihtiyacımız var. Interface. Item interface her tarafına koyunca oluyor muydu o? Şöyle yaptık.
Umarım direkt buna yetişiyordur oradan. Yetişir yani. Biraz uzak kalıyor çünkü. Şöyle koyup. Tamam, yetişti. Ama çekmiyor. Altına koymam gerekecek. Bunu bozacağım. Bu, bu bozulabilir. Sıkıntı yok. Yok, bunu kıralım. Gidiyor mu içinden? Yok, gitmiyor. O yüzden bunu kırıp bunu hopper'a çevireceğiz. Ama öncelikle şunu bir bağlayalım ki sistemimiz çökmesin. Bunun priority'si bir, tamam. Direkt hopper'la birleştirmem yetiyor muydu? Evet, yetiyordu. Şöyle yapıp koyarsam gidecek ama normal kanallar da gidiyor. Buna filtre vermemiz gerekiyor. Bunu Advanced'e çevireceğiz yani o yüzden. Ee, yanlış yere bırakıyorsun. Kafamı yedim yanlışlıkla. Yanlış yere bırakıyor. Bunu şunu şöyle tıklasam aşağı mı inecek? Yok. Bunu aşağı bakıtmamız gerek. Düz blok alabilir miyim? Ee, enerji kullanmadan direkt içine geleni bırakıyor. Bu ne lan? Ne kadar çok şeyim var. Ha, doğru. Ee, hepsini kullanabilirim. Güzel bir şey kullanalım. Limium kullanalım. Hani şimdi içine bir şey atarsam ee, yok, istediğim yere atmıyor. Hmm. Ee, kasma dostum. Lazımsın bana. Git bakalım. Tamamdır. Şimdi oldu. Ben orayı sonra hallederim. Benim bu magnetization var ya, ondan dolayı oluyor bu. Mesela bir tane bıraksam tamam, aşağı bırakıyor artık. Gel atma. Tamam, bunu böyle hallettik. Ee, bunu koyacağız. Sonra bu razer'ları biz laser'lar dilim bile dönse Advanced'a çevirmemiz gerekiyor. Çünkü bunda şey vardı sanırım.
E, filtreleme vardı. Item Relay, Advanced Item Razor Relay. Ha, farklı yapılıyor. Tamam. Daha işimize gelir. Şunu yapalım bir tane. Bakalım. Aynen. Öyle. Bir tane kanolayı al. Hemen aşağı in. Buraya koy. Ee, whitelist'ten sadece bunu al. Sonra bunu içine at. Ee, düzenleyeceğim bu arada. Bunu da. Yani ilk önce buna gidecek. Sonra bir şey olursa ona gidecek. Sonra buraya gelecek. Şu an neden gelmiyor peki? Deactivation diyor. Doğru. Tamam. Whitelist'e alacak sadece. Ha, pardon. İçeri almasını ayarlamışız. Dışarı vermesine bunu ayarlayacağız. Whitelist. Bu kadar zor olmaman gerekiyordu ya. Tamam, bu devam ediyor olmaya. Ee, output, input. Tamam, sadece bu gidecek. Çıkartsam bunları. Blacklist desem. Bunları alma desem. Enerji mi vereceğim sana ben bir de? Deneyelim. Tabi lever da yok. Hadi ama işe yarar artık ya. Yok, işe yaramadı. Hmm, o zaman Advanced'ler işe yaramayacağına göre ben şunların hepsini bir şeye çevireyim. Şuraya bir ayar çekip geleyim sonra, tamam. Şimdi bunları item laser relay yaptım. Advanced'e çevirmeyeceğim. Ee, şimdi şöyle bir şey deneyeceğiz burada. Burası bayağı karanlık ya. Şu etrafa linyum koyayım da sonra buraları bir ara ışıklandırırım. Şimdi gördüğünüz üzere e, kırınca gelmiyormuş. Onu öğrendim az önce.
Ee, Auto Crafting Table yapmıştım. Ama kırınca gelmiyormuş, sakın kırmayın. Şimdi şuraya bir koyacağım. Sonra buna bir şuradan çekebilirim enerji. Yanlış yerden çektik. Tamam. Direkt buradan enerji çektiğimiz zaman, bunu koyduğum zaman şu şekilde üretimi yapıyor. Şöyle yaparsam yine üretim yapıyor. Tamam. Biz buradan, tamam, ben olay şimdi anladım. Advanced'ı iki tarafı da advanced yapacağız. Başka türlü işe yaramaz. Doğru. Bir tane daha advanced yapalım. Item Raiser Relay, bir tane daha. Bunu buraya ver. Ee, şu kanalayı ver. Çünkü bunlar gittikçe şey oldu. Whitelist. Sadece bu gitsin kral. Priority'si on gördüğünüz gibi. Gidiyor mu? Lütfen gitsin. Tamam. Blacklist'e almışız burada. Whitelist diyeceğiz. Bunu da tutalım. Evet, işe yaramadı. Hmm, çok güzel. Ki zaten burada şeyde bunu ayarlamak da lazım. Hmm. Auto input. Tamam, bunu çözmemiz gerekecek galiba. Kırsam, standart Raiser Relay bağlasam, bunlar galiba olacak. Olmadı. Bu kabul etmiyor o zaman. Hmm. Critical yok. Bunu bizim oturtmamız lazım. Şöyle aradan kanola yok. Enteresan. Enteresan. Cidden enteresan. Melon falan. Seed yazsam direkt.
Çıkmıyor. Konfigüre edeceğim. Auto output. Çok saçma. Bunu kullanmayacağız. Bunu kullanmayacağız. Bunu şöyle kaldır kenara. Şunları da topla. Ee, bir yolunu bulmam gerekiyor ama şunları çevirip atmam gerekiyor. Yoksa işe yaramayacak yapmaya çalıştığım şey. Ama şimdilik şimdilik değil, hatta bunu Advanced'e bir çevirelim de. Her seferinde şunları kırmaktan yoruldum. Aman. Sadece boş uğraş, yemin ediyorum. Şimdi bunu buraya koyduk. Bunları bir kaldır komple. Standart hale getirdim bunu. Bunu oku. Yukarı çık. Bunu kır. Buna gel. Bunu gel. Sonra bunu da çıkart bunu. Çok güzel. İşe yaramadı. Ne, ne yapacağımı bilmiyorum. Ee, ama hazır elimde de yapılmışı var zaten. Bunu önüne atıyorsunuz. Makineyi çalıştırıyorsunuz. İşe yarıyor. Şu şekilde. Şimdi ne kadar atarsanız, mesela dört tane attım. Çalıştırdım. Geri gideyim mi? Bakın vurdu onu. Ve Crystallized Canola Seed oldu. Bunu da ortaya bunu etrafına normal koyduğum zaman da empowered olacak. Biraz yorulacak ama ben şurayı iyice bir adam edeyim. Sonra size mantığı anlat anlatırım. Tamam. Şimdi arkadaşlar daha fazla karıştırmadan gideyim, devam edeyim biz de dedim. Şimdi ne yaptım? Bunun içindekileri e, normal kanolaları şunları buraya ayırdım. Geri kalanları da şu laser relay ile e, yukarıya şu drawer'a gidiyor. Tamam mı? Bu drawer'dan da buna bağlayacağım. E, Advanced'ları kullanamadım ancak bu şekilde bir ayrım yapabildim. E, bize iki problem kalıyor. Şimdi bunun altına bir ayrıcı sistem daha yapıp Crystallized Canola Seed'leri çekip şuraya salmak. Ama ondan önce e, şunları da kullanmak istiyorum ben. E, bunları da kullanmak istiyorum ama nasıl yapacağımı şöyle düşünürken şunu bir şekilde kullanmak geldi aklıma. Eğer ben bunun üstüne bunu koyup içine de bunu atarsam İçine gidiyor mu? Gitmiyor. Ama şuradan configure yapıp şurada bir şey çıkıyordu. O niye çıkmıyor şimdi? Heh. Ha, tamam. Şimdi yukarıya açtık. Aynen öyle. Mesela şöyle fazla fazla atıp bunun içinde şu sırada da geçtiği zaman sıkıntı yaratacak mı ona merak ediyorum bize. Yok. Tamam. Mükemmel. Şimdi bunu bu şekilde açtırıp buradan bunu üretip alıp buradan da yukarıya bu drawer'a yollayacağım. Tamam mı? Burası aklınızda olsun. Ben sonra uğraşacağım çünkü bunu havaya kaldıracağım. Altına bir tane item interface atıp bunu oradan buna aktaracağım. Sonra buraya item interface attırıp oraya aktaracağım. Bir de arkasına enerji falan vereceğim. O uzun iş. Sadece uğraş yani. Matematiği basit onun. Şimdi şunlara bir enerji bağlayalım öncelikle. Onu unutmadan. otuz üç tane yetecek mi? Yeter. Yeter. Dibinde zaten. Bura ne? Burası şey. Tamam, buraya da bağlayalım. Çok kırdık. Şöyle bağlarsam olur. Sonra zaten bunlar da biliyorsunuz zaten. Tekrar tekrar gösterdiğim için kusuruma bakmayın. Bunu oradan bağlamayacağım ama bunu şöyle yapmamız gerekecek. Çünkü bu ortadan biz e, empowered'ları alacağız. Yukarı bakarken kafam çok karışıyor ya. Bir de düşmemeye çalışıyorum ya. Şunu toplamam daha iyi oluyor. Şu anda bir tane kondurduk mu hepsine vardı. Sonra şuradan şöyle yapıp şöyle bağlarsam aynen join aynen. Tamam. Enerji işi tamam. Şeylerimiz bitti ama. Sonra şu şekilde crystallize'ı alayım şuradan. dört tane böyle alırsam. E, bunların üstüne hopper koyacağım. Hopper'ı da aynı şekilde şey yapmaya devam edeceğim. E, buradan mesela buraya koyacağım crystallize'ı ve buradan aynı zamanda buraya ilk öncelik buraya, sonraki öncelik buraya şeklinde devam edeceğim ve buraya oluştuğu zaman bakın Empowered da geldi.
Görevleri yaptık ama görevde e, bir sıkıntı var. Bakın. Tık yukarı atıyor. Bu benim yapmış olduğum bir şey değil. Niye olduğunu da bilmiyorum. Ürettik, tamam mı? Şimdi size bahsettiğim şey şu şekilde. Bunların üstüne hopper koyacağım. Sonra bunların içine ayrıştırıcı olarak buraya normal kanala, buraya şey M crystallize kanala, tamam. Şimdi burada ne yapacağız biliyor musunuz? Ee, burada farklı bir şey olarak sadece bunu almamız gerek. Nasıl bir ayrıcı sistem yaparız onu düşünüyorum da şu. Direkt hopper'la alırsak sıkıntı. Hopping Item Interface kullanabiliriz ama bu sefer de aslında durun. Durun. Deneyelim hemen. Drawer'ım var mı başka? Yok. Bir tane drawer yapalım. Şöyle basic drawer yapalım bir tane. Bunu da buraya koyacağım. Ee, içine crystallize atacağız. Bunu kilitleyeceğiz, tamam mı? Ee, düşünüyorum. Bir tane interface yapacağım. Tekrar hopper. Şundan birkaç tane yapayım ben. Hiç yok. beş tane daha hopper yapayım da. Hopper da yok. Eyvah. Şundan bir stack yap kral. Bak. Tamam. Şimdi amacım şöyle yapıp buna enerji verdim mi ben? Verdim. Bunu açacağım. Tamam mı? Deniyoruz. Bunun etrafını komple kapatıyorum. Enerji sürekli olarak gidiyor. Farkındayım ama bunu yaptığımız zaman enerjimiz sağlam olacak. Şurayı da kapatacağım. Tamam. Item Raise Relay. Bunu buraya koyuyorum. Buradan buraya aktarım yapıyorum. Bu orada sürekli olarak dönüşüyor. Sonra bunun arkasına koyuyorum. Bir tane şimdilik bunların yerini değiştiririm. Bunu okutuyorum. Blokların ve suyun arasından geçebiliyor bu. Sıkıntı yok. Sonra geliyorum. Şuraya yamuk yaptık onu. Koyabilir miyim? E, işe yaramadı, böyle değil.
Peki. Ee, şu şekilde hay gayret. Heh. Şuraya bağlarsam tamamdır. İlkel bir yöntem gibi gözükebilir. Ama ve lakin işe yarıyor. Gerisini boş vereceksiniz. Ee, biraz çirkin gözüküyor. Farkındayım ama dediğim gibi iki yüz on üç tane oldu. iki yüz otuz tamam. Şimdi buradan geçerken dikkatli olmamız lazım, yoksa bizi içinden çeker. Şimdi e, yattı balık yan gider, tamam mı? <laughs> Yapacağız şimdi. Hepsini yapacağım. E, şunları biraz daha düzgün koyma ihtimalim var aslında bakacak olursanız da. E, ben onu video dışında hallederim. Şimdi bunu böyle koyuyoruz. Size ben çalıştığını göstereyim de. Bunu buraya koyuyoruz. Ben şuradan hemen iki tane daha hopper çekeceğim. İşe yaradı ya, şu an aşırı mutluyum. Sonra buralara hopper. Şunun üstüne e, crystallize atacağız. Dembe. Çok uzak olmaz. He, uzak, tamam. Olayı anladınız işte. Bunları ben şöyle çekeceğim. E, şu problem olacak. iki yüz yetmiş altı, eyvah. Neyse eyvah değil. Hepsini şey yapar da. Dediğim gibi bunları yapacağım. Bunları buna bağlayacağım. Buradan oraya bağlayacağım. Bir sonraki bölümde size hepsini detaylı olarak göstereceğim. Bu bölümde bu kadar yeter. Ee, planladığım sistem yüz yetmiş beş tamam. Sadece bu. Buraya, buradan bunlara etki edecek ya da bunları buraya da çekebilirim. Bilmiyorum. Ee, bu bölümlük izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.